Kapı gibi çağ açıp kapatan, cennet mekan, Fatih Sultan Mehmet Han, yeniden kükredi bugün Alparslan, bizimledir Kerkük'te bizimle. Kırklar ve yediler açtı kucağı, alevlendi her gün iman ocağı, Resul-i Ekrem'in tevhid-i sancağı, bizimledir Bağdat'ta bizimle. Bizimledir Tuz Hurmatı da bizimle. Vallahi var bize kanat açanlar, bizimledir gönül gözü görenler, evliyalar, enbiyalar, erenler, bizimledir Erbil'de bizimle. Bizimledir Musul'da bizimle. Ne kadar savaşsak bitmez yolumuz. Gövdemiz hür, lakin esir kolumuz. Tepeden tırnağa Anadolu'muz. Bizimledir Telafer'de bizimle. Bizimledir Mendeli'de bizimle. Dilde ve gönülde var oldukça Kur'an, olmaz vatan, olmaz Türk yurdu veren. Yaşasın Türkoğlu, yaşasın Turan, bizimledir Türkmenler bizimle.